Sektörün başarılı isimlerinden Ediz Dereli ile birlikteyiz. Merhaba Ediz Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Hemen sorularıma geçmek istiyorum. Sizi de tanımak istiyoruz efendim.
Buyurun.
Ediz Dereli uzun yıllar zümrüt konusundaki uzmanlığı ve profesyonelliğiyle bilinen marka ve firma sahibi olarak tanınmaktaydı. Ediz Dereli'nin pırlanta ve altın konusunda sektörde daha geniş kapsamlı yer alması nasıl oldu?
Aslında halk istedi, biz yaptık diyeyim size. Biz çok uzun yıllar, 25 sene zümrüt, safir, yakut ve tanzanit toptancılığı yaptığımız sırada pırlanta uzmanlığımız da vardı. Pırlantayı da dahil ettik, çıplak pırlantayı ve bunu mücevhercilerle buluşturduk çok uzun yıllar. Onun üzerine artık bir marka sürecine ihtiyacımız oldu. Ben özellikle kızlarımla, iki tane kızım var, ellerinizden öper. Kızlarımıza teşekkür ederim.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Kızlarıma bir marka bırakmak hevesiyle ve duasıyla yola çıktım. Ve biz 35 yıldır marka olmanın kitabını yazıyoruz. Yani notlarımızı alıyorduk. Ne olursa bu iş iyi yapılır, ne olursa insanlar tercih etmez şeklinde. Ve bu yolculuk bizi bayileşmeye, kendi ürünlerimizi yapmaya, kendi line'larımızı oluşturmaya itti. Ve bu pandemi süreciyle beraber güzel denk geldi. Vakit de oluşturabildik. Kendi atölyemizi kurduk. Artık yurt dışından, Brezilya'dan, Hindistan'dan, hiç kimsenin oralarda taş çıktığını bilmediği yerlerden kendimiz şahsen giderek, gerek maden ortaklıklarıyla, gerek madenleri işleterek bu taşları buralara getirdik ve kendi ürünlerimizi ürettik ve marka yolculuğumuz başladı. Ve hatta ben siz sormadan kendim devam edeyim. Çok güzel bununla ilgili ödüllerle süslendik.
Çok güzel, daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Biz 6 aylık ilk reklam serüvenimizde, televizyon reklamları serüvenimizde 670 tane bayi başvurusu aldık. Yaklaşık 23 ülkeden ve Türkiye'den ve 1,5 yıl gibi kısa bir sürede yaklaşık 220 noktada ürünlerimiz satılmaya başladı. Bunun 23 tanesi yurt dışında, 16-17 tanesi de bizim ismimizle satılıyor. Bu alkış, bu teveccüh bizi çok mutlu ediyor. 9'da geldiğimiz iş yerimize 8'de gelmeye çalışıyoruz. Nasıl bir şeyler daha üretsek diye. Mücevherciler akıllı insanlar ve dediler ki ya Ediz Bey, siz yani ürün taşlarınızı çok güzel ürünlerle süslediniz ve biz bundan istifade ettik. Çünkü biz mücevheri ulaşılabilir hale getiriyoruz. Fiyatlarımız çok uygun ve çok ciddi sirkülasyonu olabilecek, satılabilecek, alınabilecek, kullanılabilecek ürünler üretiyoruz ve çok yenilikçiyiz. Onlar da dediler ki bize neden altınla da hizmet etmiyorsunuz? Biz de biliyorsunuz İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesiyiz. Bütün bunu diğer paydaş arkadaşlarımızla paylaştık. Onlar da evet biz yurt içine satılmayan ürünleri Yeni koleksiyonlar da ekleyerek bunları yurt içindeki bayilerimizle sunmaya başladık. Yalnızca 6 aylık kısa bir süre içerisinde yaklaşık 70-72 tane bayi ve satış noktamızda Ediz Dereli LS altın koleksiyonları da süslenmeye başladı ve satılmaya başladı. Şimdi artık kendi koleksiyonumuzu çizer hale geldik. Süreçten çok memnunuz.
Özellikle ulusal basında yer aldığınız dönemde Türkiye'nin en hızlı ve en fazla bayi ağı kuran firması oldunuz. Az önce de anlattıklarınızla birlikte. Peki bu hedefleriniz arasında mıydı?
Valla aslında bize pozitif sürpriz olmadı değil. Tabii ki duamız bu yöndeydi. Çalışmamız da çok iyiydi. Biz çok iyi hazırlandık bunların tamamına. Çok da iyi ekiplerden hem içeriden hem dışarıdan gerek organik gerek inorganik ekiplerden destekler aldık. Ekibimiz biz taş ofisi iken yalnızca 15 kişiyken çok kısa zamanda 65-70 kişilik bir ekibe çıktık. Ve bu süreçte çok mutlu olduk ve mutlu olmaya ve mutlu etmeye devam ediyoruz. Çünkü biz şunu tespit etmiştik. Şöyle, ben hep şunu söylüyorum. Markalar var. Ben diyorum ki ben bir tek bizim markayı biliyorum. İşin esprisi. Tabii ki çok güzel markalar var sektörümüzde, sektörümüze hizmet eden. Ama biz hala markaların eksikliğini gördük ve dedik ki bu niş alanda kendimize de iyi bir yer açabileceğimize inanıyoruz. Hiç yapılmamış olan şeyleri yaptık. Gerçekten mücevhercinin, altıncının yanında olduk. Onları dinledik. Hiç yapılmamış hizmetler yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Sınırsız değişim, sıfır cezası, sınırsız değişim bunlardan bir tanesi. Aynı fiyatlara yurt dışında hizmet etmek bunlardan başka bir tanesi. Ürünlerimizin tamamının Ediz Dereli garantisinde olup hayat boyu bakım garantisi başka bir tanesi. Bunları bütün uluslararası fuarlarda, yaklaşık 20 tane fuarda sergilemek ve o insanların tamamını kendi öz dilleriyle hizmet etmek başka bir tanesi. Yani yapılmayan hiçbir şey bırakmamış gibi oluyoruz ve yenilikçi koleksiyonlarla, satılabilir koleksiyonlarla devam ediyoruz.
Türkiye genelindeki bayilerinizi yurt dışına da taşımaya hazırlandığınızı duyduk. Peki yurt dışı ile ilgili planlarınız nelerdir?
Biz zaten yaklaşık 47 ülkeye çıplak değerli taş satıyorduk. Şimdi orada bizden değerli taş alan firmaları ve farklı ülkelerdeki mücevhercileri mücevherlerimizle buluşturunca bu süreç daha hızlandı ve kolaylaştı. Çünkü artık bir de ürünlerimizde, taşlarımıza katma değer ekler hale gelmiştik. Şimdi Almanya, Hollanda, Avusturya, Fransa, İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya, Litvanya, Letonya, Bulgaristan, Romanya, Kuzey Irak, İran gibi ülkelerde zaten varız ve bunların yanına yenilerini de eklemeye devam ediyoruz.
Çok güzel, daim olsun tekrar tekrar. EDİZ DERELİ pırlantalı ürünler haricinde az önce de bahsettiğiniz gibi altın ürünlerle satış ağını genişletmeye devam ediyor. Altın konusunda hangi ayarlar daha çok satış stratejinizde olacak acaba?
Biz şu anda 14 ile başladık. Bizim ürünlerimizi daha kolay ve daha iyi tamamladı. Ama hedeflerimizde, planlamalarımızda 18 ve 22 de var. Ama biz gene koleksiyon bazlı ilerlemeyi tercih ediyoruz.
Peki ons ve fiyat farkı konularında ne düşünüyorsunuz acaba?
Yani iç piyasada, iç piyasa dinamiklerinde yurdumuzun insanları çok dinamikler. Her şeye, her fiyata alışabiliyorlar. Tabii ki malzemeye ulaşmak, fiyatlar biraz daha gerilerse ve yurt dışıyla aynı fiyatlara gelirse ticaretin akışkanlığının daha kolay olabilmesi adına iyi olacaktır. Malzeme ne kadar ucuzlarsa halkın kullanması ve tercih etmesi daha kolay olacaktır. Dünyada bir birliktelik olursa biz de bundan pozitif etkileniriz diye düşünüyorum.
Peki Ediz Bey, son olarak size sormak istiyorum. Nisan fuarı ile ilgili acaba neler planlıyorsunuz?
Valla bizim fuarlarımız her zaman çok iyi gidiyor. 20 yıldır iyi gidiyor. Biz bu sene gene iyi bir fuar olacağını inanıyoruz. Ramazan dolayısıyla fuarı biraz daha ertelediler. Bu yaz sezonunu kaçırmakla ilgili biraz sıkıntı oluşturabilir ama biz sahada da çok etkiniz, saha satış ekiplerimizle. Biz gene şimdiden hazırlanmaya başladık. İMMİB'in düzenlediği Ocak Fuarı ile beraber biz gözümüzü Nisan Fuarı'na çevirdik ve hazırlanmaya başladık. Güzel sürprizlerimiz olacak. Şöyle bir tüyo vereyim. Biz biraz daha rose üzerine oynayacağız ve değerli renkli taşlar fuara imza atacak.
Çok güzel Ediz Bey, başarılarınız daim olsun. Şimdiden iyi fuarlar diliyoruz. Yayınımıza da katıldığınız için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bizi de ağırladığınız yerinizde.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Başarılar dilerim.